<laughs> Çok iyi. Uras, şimdi Tesla'nın ışık gösterisi özelliğini deneyeceğiz.
Işık gösterisi. Gösteri planlı diyoruz.
Tamam.
İstediğiniz saatte yapabilirsiniz. Ses ayarını biraz kısayım.
Biz hemen şimdi plan, evet orta yaparsın.
İlk şey alıyorum.
Şimdi diyorsun. Kaç tane var bir göster ışık gösterisinde.
Şöyle beş tane var.
beş tane var. Birinciden başla hemen.
Yaklaşık bir iki üç saat sürerler.
iki üç dakika. Daha da az hatta. Şöyle bir.
Dakika, yani iki dakika falan.
Tamam.
En altta bir de U S B ile verebiliyorsunuz.
Haydi hemen başla.
Burada şunu da açayım da hareket olsun.
Heh.
Şimdi inince
Başlamak için araçtan çıkın diyor.
şimdi araç içinde bir Tercih elinizdekini başlar.
Tamam, kapat. Bakalım nasıl başlayacak. Camları açtı. Farlar başladı. Aynalar açılıyor, kapanıyor. Asıl olay arkada. <laughs> Çok iyi. <laughs> Şarj kapağını açtı. Bagajı açtı. Ve bitirdi.
Bence bitirdim.
Bitirdi bitirdi. Zaten bir dakika kırk saniye falan, otuz sekiz saniyeydi. Hadi hemen bir tane daha deneyelim. Tamam, her şeyi kendi kapatıyor işin sonunda. Evet, ikinciyi deniyoruz.
Buradan hemen yine Toybox'tan bunlar. Buradan gösteri planla. Buradan Siber Senfoni yaptık. Ben Ready for Assault açıyorum. Sesi kısıyorum. Onayla diyorum. Araçtan en incesi iş işliyor.
Hmm. Başlıyor mu? Hadi bakalım.
Şimdi başlar.
Evet.
Çalacağımlar başladı.
Bu daha böyle gerilim müziği.
Plakayı tutuyor. Işıklara bak, onları bile ayarlıyor.
<laughs> Evet.
Bagaja geçelim.
Burası da bizim kamp yatağımız. <laughs> Ve bitti sanırım.
Şu an kapandı.
Hadi Uras bir tane daha yapalım.
Bence çok iyi. Şöyle Toybox'a buradan Toybox'u seçiyoruz. Işık gösterisi zaten bayağı anlaşılır bir yerde. İlk yer. Buradan hemen çık. O zaman Call of the Bell seçelim. Şöyle tamam. Başlıyor.
Oo. Şarj kapağının içindeki logoyu sürekli değiştiriyor. Şimdi bitti.
Evet. Şöyle ve bitti. Evet.
Yapıyor.
Işık gösterisi de bu şekilde.
Güzel bir özellik.
<laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederiz.